Sarı karakterler devam ediyoruz. Başlangıç için sadece iki karakter yaptım. Böyle bu yorumlar geldi.
Bak. Bak bana muz kedi mi demeye çalışıyorsun lan? Vallahi gebertirim terlik geliyor.
Milavaları sevmişler, milavalar koklamışlar, milava görmüşler, milavaları sevmişler.
Tatlı minnoş kedimizi devam ediyoruz. Oh yeah. Şimdi bu yorum geldi. Evet. Zenitsu'yu çok istediniz. Bu benim en sevdiğim anime.
Nezuko-chan, Nezuko-chan.
Biliyorsunuz burada tek bir hata yaparsam her şey mahvolur. Bu yüzden çok dikkat etmeye çalışıyorum. Zenitsu'yu yapamadım diye düşündüm ama çok güzel oldu.
Oldu.
Size küçük bir spoil vermek istiyorum. Nezuko var ya, Nezuko.
Ko.
Hani konuşamıyordu ya, artık konuşuyor. Evet, özür dilerim.
Kerim.
Crazy civciv istediniz benden. Oh yeah.
Ya burada
Burada herkesin morali çok yüksek olacak, tamam mı? Bak vallahi gebertirim yoksa. Çok hızlı bitirelim diye dört karakter yaptım.
çok
Bak sevinin bak.
burada da
Minyonlar istediniz. Aynı sizin gibi minyon minyon. Oh yeah.
ben
Bence var ya bu daha çok güzel oldu. Bu sarı var ya daha çok güzel oldu. Ben bunu çok sevdim.
başka
Başka ne gelsin, bitirdik. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Hadi takip etmeyi unutma.